Bahçede dört kişi var. İkisi önde, ikisi arkaya doğru gitti. Muhtemelen içeride de üç dört kişi vardır. Fatih burada olabilir.
Derman, sen burada kal.
Yok dayı, ben de geleceğim ya. Kaymakam Bey var işin ucunda. Ben burada bekleyemem öyle.
Eyvallah, haklısın kardeşim. Dikkatli ol.
Eyvallah.
Derman, sen Tufan'la. Korkut sen benimle. Yadigar, sen de Murat'la. Hadi, herkes Allah'a emanet.
Eyvallah. Hadi bismillah. Hadi.
Haydi bakalım.
İçeride dört saydım, giriyorum.
Unutmayın, Fatih içeride olabilir. Adamların işini bir seferde bitirmemiz lazım.
Önce sessizce dışarıdakileri indirelim. Abi sessiz hallediyoruz. Tamam Murat'ım, sen merak etme.
Dayı ben ön tarafa doğru yaklaşıyorum.
Eyvallah.
Derman, bu ağacın arkasından koru beni, tamam mı?
Ben de merak. Seni fark etmiş olabilir ha. Dikkatli ol. Adamlardan biri bu tarafa doğru geliyor sanki. Dikkatli ol.
Dikkat edin, birazdan kıyamet kopabilir.
Haydi Allah'a emanet.
Baskın!
Yavaş, yavaş.
Geç lan. Geç lan. Geç.
Lan oğlum konuşsana lan!
Abi yemin ediyorum bilmiyorum bir şey. Bizi bu boş eve yolladılar. Sonra gelen gidenleri vurun dediler.
Lan oğlum bak. Bir şey biliyorsan bu son şansın.
Abi yemin ediyorum bilmiyorum bir şey.
Lan!
Kudret bizden hızlı davranmış.
Arkada hiç iz bırakmamış. Bir de üstüne tuzaklar kuruyor şerefsiz.
Şirketler, mekanlar hepsi bir anda boşaltılmış.
Ne olursa olsun bulacağız onu. Allah'ın izniyle ne olursa olsun bulacağız.
Handan dönmedim hala.
Hayır.
Abi bir şey diyeceğim bak. Girip çıkmadığımız delik kalmadı. Biz ya bulamazsak.
Ağzından yel alsın. O nasıl söz Dermanım? Fatih'imize bir şey olmadan bulacağız onu.
Abim şimdi burada olacaktı ki. Her yerin altını üstüne getirip çoktan bulmuştuk da işte.
Sen bir sor soruştur o zaman.
Ha. Doğru diyorsun ya.
Hadi biz de karargaha dönelim.